Ulaşım altyapısı çok ama çok gelişmiş bir Trabzon'dan da bahsediyoruz. Trabzon'un ulaşım ve iletişim altyapısına tamı tamına 173 milyar liralık bir yatırım gerçekleştirdik. 2002 yılında 56 kilometre olan bölünmüş yol uzunluğunu 245 kilometreye, bütünlü sıcak karışım kaplamalı yol uzunluğunu, yani beton asfalt dediğimiz yol uzunluğunu 89 kilometreden 519 kilometreye yükselttik. Karadeniz sahil yolu ile Sarp sınır kapısına kadar bölünmüş yollarla ülkemizi her taraftan bağladık. Türkiye'nin en uzun çift tüplü tüneli, benim de bir mühendis ve yönetici olarak çalışmaktan gurur duyduğum Zigana Tüneli'ni tamamlayarak başta İran olmak üzere tüm Orta Doğu ülkelerinin Trabzon ve Karadeniz'e ulaşmasını sağladık. Yıllar süren meşhur Tanjant yolunu da yine 2005 yılında bitirmek bizlere nasip oldu. Kanuni Bulvarı'nda artık sona yaklaştık. Trabzon Güney Çevre Yolu gerçekten hikayeye dönüşmüştü. Onu da çok şükür bizler başlattık. Vakfıkebir Organize Sanayi Yolu. Şimdi Araklılıların, hemşerilerimizin beklediği Araklı Dağbaşı Uğrak Yolu. Orada da daha önce yaptığımız Salmankaş Tüneli, şimdi onun bağlantısına Araklı'dan yola çıktık. Allah'ın izniyle oraya kadar da bağlayacağız. Çalışmalarımız devam ediyor. Aralıksız da inşallah devam edecek. Yine Akyazı Stadyumu'nun yanında inşa edilen şehir hastanemize ulaşımı hızlandırmak için hafif raylı sistem projesini hayata geçiriyoruz. Trabzon'umuza Akçaabat'tan Yomra merkeze ulaşan şehir hastanesi, Akyazı Stadyumu, meydan, üniversite, otogar, havalimanı gibi 56 istasyonu içeren yaklaşık 32 kilometrelik kent içi raylı sistemi kazandıracağız inşallah. Trabzon ile Samsun arasına 2 saate indirecek Samsun-Sarp Hızlı Demiryolu projemiz ile de Samsun'dan itibaren Ordu, Giresun, Trabzon, Rize ve Artvin olmak üzere tüm kentlerimizi inşallah birbirine ve oradan da bütün Türkiye'ye bağlamış olacağız. Ankara'dan trenimizi yola çıkardık diyebilirim. Çünkü Çorum'a kadar ihalesini yaptık ve çalışmalara da başladık. Hayırlı uğurlu olsun değerli hemşerilerim.
Trabzon Havalimanımız artık bize yetmiyor. Bunun farkındayız. Sürekli artan yolcu sayısı doğrultusunda havalimanımızı genişletmek ve şehrimize yeni bir havalimanı kazandırmak için de çalışmalarımıza başladık. Yeni havalimanı projemiz hayata geçinceye kadar özellikle yurt dışı uçuşlarında artış ve Trabzon'umuzun yükseliş gösteren ticaret faaliyetleri nedeniyle yeni bir dış hatlar gelen yolcu terminali ve CIP hizmet binasının aciliyeti vardı. Hamdolsun geçtiğimiz yıl her ikisinin de açılışını yaparak bütün hemşerilerimizin ve misafirlerimizin hizmetine sunduk. Şu anda iç hatlar terminalimiz ile dış hatlar giden yolcu terminalimizdeki tadilatları bitirmek için de çalışmalarımıza hızla devam ediyoruz. Bu yıl içerisinde de inşallah onları tamamlayarak hizmete sunmuş olacağız. Değerli Araklılı hemşerilerim, konuşmamın başında söylediğim gibi Trabzonlu hemşerilerim, Trabzonlu ve Araklıları seven değerli dostlarımız, bizlerle bir arada olan değerli dostlarımız, sizlerle aynı toprakta doğmuş, aynı havayı solumuş bir kardeşiniz olarak her zaman yanınızda olduğumu bilmenizi özellikle isterim. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak memleketimize ve ülkemize hizmet etmek için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Tüm ülkemizle birlikte Araklı'mızın ve Trabzon'umuzun kalkınması, refahı içinde projeler üretmeye, yatırımlar yapmaya devam edeceğiz. Birlik ve beraberlik içinde olduğumuz sürece aşamayacağımız hiçbir engel de yoktur. Canı gönülden inanıyorum ki memleketimiz için, ülkemiz için el ele vererek daha nice güzel yarınlara birlikte yürüyeceğiz. Bu düşüncelerle bu akşamki iftarı organize eden Başkent Araklı Derneği Başkanımız başta olmak üzere bütün yönetim kurulu üyelerine, yine organizasyonda emeğe geçen bütün katkı veren bütün herkese, ama bütün bu organizasyonları yaparsınız, hiç kimse katılmaz, hiçbir anlamı olmaz. Dolayısıyla katılan sizlere canı gönülden teşekkür ediyorum. Gecemiz hayırlı olsun. Şimdiden Ramazan bayramımız mübarek olsun. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.